Sana haksızlık ettim biliyorum.
Yani ettiniz tabii. Etmediniz desem yalan söylemiş olurum.
Tekin'i de arayıp konuşacağım. Seninle ne kadar gurur duyduğumu söyleyeceğim.
Bir zahmet. Yani lütfen. Çünkü geçen sefer çok şey olmuştu. Babam çok üstüme geldi benim. Çok kırdı beni.
Ben diyorum ki geçmişi geçmişte bırakalım. Sen yeniden işinin başına dön. Bu yaşananları da unutalım gitsin. Ne dersin?
Dönerim dönmesine de benim bazı küçük şartlarım olacak.
Zam gibi mi?
Zam bunun minnak bir detayı sadece. Benim sabah uykum çok önemlidir Harun Bey. Eğer ben sabahları uykumu alamazsam işte başarılı olmam katiyen mümkün değil. O yüzden işe sabah on bir gibi gelirim.
On bir mi?
Evet on bir yani on iki buçukta yemek molası desek, bir buçukta ben oradan dönsem yok üç diyelim. Dört buçukta da mesaim biter. Ee, ayrıca sizin dışınızda başkasının asistanlığını yapmam. Selim Bey'le başkaları ilgilensin. Getir götür işlerine karışmam. Çay kahve getirip götürmem. Kuru temizlemeden kıyafetlerinizi almam. Zam meselesine gelirsek, T L üzerinden değil, dolar üzerinden rica edeceğim. Bir de bir iki bin doları hak ettiğimi düşünüyorum.
Biraz abarttığını düşünüyorum. Ama kabul ediyorum.
Kabul mü ediyorsunuz?
Evet. Ama benim de bir şartım var. Selim'le ilgili olan kısmı çıkartıyoruz. Selim'in işlerle hiç ilgisi yok biliyorsun.
Evet.
Neredeyse silah dayayacağız adamın kafasına şirkete getirmek için. Tekne tepelerinde gezip duruyor.
Ay evet ya, haklısınız Harun Bey. Bir tek kendisi gezse iyi. Kara kaplı defterinde listede olan bütün kızları da peşinden gezdiriyor. Hayret bir şey. Bugün bir teknenin deposu ne kadara doluyor değil mi efendim?
Doğru.
Doğru tabii. Kolay mı kazanılıyor efendim bu paralar? Biz burada dişimizi tırnağımıza takıyoruz bu paraları kazanmak için. Bir şampanya ne kadar, bir istiridye ne kadar bundan haberi var mı beyefendinin?
Çok doğru.
Hem zaten ucuz ucuz kızlarla geziyor, ben biliyorum bunu. Varoş hepsi o kızların. Ne anlasınlar kaliteden? Sen niye onlara o kadar para harcıyorsun? Onların önüne bir bayat pasta, bir limonata koy, bitti gitti. Hayret bir şey.
O zaman bu işle sen ilgileniyorsun artık. Selim'in hayatına bir yön vermesini istiyorum. Gelsin şirkete, işinin başına geçsin istiyorum. Neticede şirketin geleceği Selim.
Tabii ki efendim. Haklısınız yani.
O zaman bana yardım edeceksin.
Yani tabii ki edeceğim. Sonuçta burada bir veliaht yaratmaktan bahsediyoruz, öyle değil mi? Yani o ipsiz sapsız bir baltaya sap olamamış Selim'i beraberce adam edeceğiz.
Heh, aynen öyle.
Siz bana güvenin Harun Bey. Merak etmeyin, ben hallederim. Çocuk oyuncağı ya. <laughs>